Of. Yarın yazlığa gidecekmişiz. İnşallah güzel geçer. Hmm, ne yapsam ki? Benim günlüğüm neredeydi ya? Günlüğümü alayım bari. Odam birazcık dağınık. Ama her neyse. Hmm. Günlüğüm şuraya. Açalım bakalım. Acaba bugün hangi rengi alsam? Hmm. Bugün pembe rengini alalım. Hı, aldım. Kapatalım. Ve geri yerine koyalım. Şurada yerde yazayım bari. Tamamdır, yazdığıma göre artık kapatabilirim. Şimdi bunu geri yerine koyayım. Bu kalemi de geri yerine koyalım. Ups, yanlış yere koydum. Of. Burayı yine bozulmuş. Tekrardan yapayım bari. Hmm. Odam da çok dağınık. Bari odamı toplayayım. Yoksa annem yüzünden yarın yazlığa geç kalırız. Hemen toplayayım. Şunları şöyle alalım. Hmm. Şöyle. Of, bunlar da düz durmuyor ya. Heh, şimdi oldu. Evet ve son olarak da şu halıyı düzeltiyoruz. İşte oldu. Ah. Tamamdır. İşte oldu. Şimdi birazcık uzanıp telefona bakayım. Daha doğrusu şöyle oturup da bakayım.
Kızım odanı toplamışsın. Ha? Evet anne topladım. İyi iyi. Bavulunu hazırladın mı yarın için? Ha? Bavulun orada duruyor. Neden hala hazırlamadın? Anne hazırlayayım. Ben yarın hazırlarım diye düşünmüştüm ama şimdi hazırlayayım. Kızım şimdi hazırla. Yarın nasıl hazırlayacaksın? Zaten yarın sabahtan gideceğiz. Doğru söylüyorsun anne. Şunu şöyle koyalım o zaman. Ya kızım bunu yanına alsana, güneşlenirken kullanırsın. Güneş falan olursa. Anne bu bana aslında çok fazla olmuyor ya. Baksana. Ver kızım ben bir takayım. Ee, kızım bana oldu. Bu nasıl sana olmayacak? Anne bana... Tamamdır deneyeyim. Hadi bakalım deneyelim. Anne, eh, bu halim ne? Kızım merak etme gayet güzel oldu. Bence yanına almalısın. Hmm, fazla büyük değil mi? Kızım olmazsa ben takarım. Al sen yine de. Tamam o zaman. Annem benim çantama sığmaz ki. Tamam o zaman kızım ver. Çıkarttım. Ver ben bunu kendi çantamıza koyarım. Neyse kızım hadi bavulunu hazırla, ne koyacaksan koy. Hadi ben gidiyorum. Yarın sabah saat yedide de hazır ol. Alarmını falan kur yani. Görüşürüz. Anne sabah saat yedi mi? Anne iyi misiniz siz? Her neyse. Çantamı hazırlayayım. Daha doğrusu bavulumu. Hmm. Öncelikle şu kurdeleli çantamı alacağım. Şurasını şöyle yapayım. Kulaklığım olmazsa olmaz. Of, bu da hemen doldu ya. Neyse ben iyi bir şekilde şunu hazırlayayım da hemen geleyim. Tamam bunları böyle sığdırdım. Hmm. Laptop. Hangi laptopumu alsam, bu küçük olanı mı? Hmm, bu küçük olanı mı alsam acaba? Yoksa bu büyük olanı mı? Bakalım. Tamam, bunu alayım. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Ah, parfümlerim. Parfümümü aldım. Hmm, ilacım.
Eğer fazla polen olursa polene karşı ilacımı içerim. Hmm, tarak tarak. Tarağı da unutmamalıyız. Hmm, başka ne alabilirim ki? Of, Kitty'nin yemini ve suyunu vermemişim. Hemen gidip vereyim. Şunu da hazır olarak şuraya koyayım. Kitty yemeğini getirdim. Biz zaten orada bir iki hafta kalacakmışız. Bir iki hafta boyunca bu sana yeter mi bilmiyorum ama yetmez gibi. Ben sana yine de bir tane yiyecek daha getireyim. Al bakalım, bir de sana şu pizzayı getirdim. Bunu buraya koydum. Buradan yersin. Yere koymayayım. Şöyle yemini de koydum. Tamamdır. Şimdi ne yapacağım? Hmm. Günlüğüme birkaç tane daha şey yazayım. Bugün neler yaptım? Daha doğrusu daha demin de yazdım fakat tekrardan yazabilirim. Ondan sonra gelişmeler oldu diye. Ay. Alalım şunu. Ups. Ay, hepsi döküldü. Hı, bir tek bu çıktı. Ben şununla yazayım. Nerede? Hı. Yazayım bari. Hı, tamam. Ve sonra da uy. Ya şimdi de uyuyacağım. Tamamdır. Bitti. Daha doğrusu al şunu. Birazcık telefona bakıp uyuyacağım. Tamam. Oldu. Oh, bugün gerçekten çok sakarım. Gerçekten de çok sakarım. Kafamı nasıl bir duvara vurabiliyorum? Bunu hiç anlamadım. Her neyse. Şimdi öncelikle buraları düzelttim. Birazcık acaba içeri mi gitsem? Bir annemlerin yanına gideyim. Ya da annemi mi buraya çağırsam? Arayayım annemi. Birazcık benim odama gelsinler. Ben mağaramdan çıkmak istemiyorum çünkü. Mağaramı burada iyice mağara demeye alıştım. Her neyse.
Alo. Anne. Efendim kızım. Odama gelsenize, benim canım sıkıldı babamla. Tamam. Geldik kızım. Gelin baba. Gelin de anne. Şöyle geçin oturun. E kızım neden çağırdın bizi? E kızım neden çağırdın bizi? Anne şimdi hani biz yarın yazlığa gideceğiz ya. Evet kızım. Bir de halıyı atma. Tamam anne. Ee, hani biz şimdi yazlığa yarın gideceğiz ya. Evet. Ben yanıma e, laptopumu aldım da e, başka ne şeyler alabilirim? Kızım onun için mi çağırdın bizi? Hakkı, hakikaten kızım bunun için mi çağırdın? Yani, evet. Yani canım sıkıldı ya. Sizinle birazcık sohbet etmek istiyorum. Hatta durun. Hmm, biriniz şu tableti alsın. Kim alacak bu tableti? Ver kızım tableti ben alayım. Ha, ama diğerinde de başka bir şey var. O zaman başka bir şey ben alayım. Bunu annen alsın. Allah Allah, hemen de sattın beni. Öyle. Öyle olsun. Neyse. Yarın ama yazlığa gideceğiz. Erken uyumamız lazım. Çocuk, çocuklar hadi çabuk uyu, uyuyalım. Ah, doğru söylüyor baban. Hadi kızım. Anneciğim biz uyumaya gidiyoruz, tamam mı? Evet. Of tamam. Bari ben de uyuyayım birazcık. Tamam, iyi geceler. İyi geceler kızım. Işığını da kapatıyorum. Tamam anne. Ben de bekle. Anne ışığımı kapatmadın. Ay ah kafam. Her neyse. Anne ışığımı kapatmadın. Ah tamam kızım, kapatıyorum. Kapattım. İyi geceler. Heh, iyi geceler. Daha uyanmamış mı bu ya? Alım yaptım, nasıl kıyacağım ben şimdi buna? Kızım, kızım. Hadi kalk gidiyoruz. Hmm, ne oluyor ya? Hı, anne ne oldu? Saat kaç? Telefonum nerede?
Kızım kısık sesle konuşmana gerek yok. E, anne sen de kısık sesle konuşuyorsun. Of kızım. Telefon nerede hadi? Hani alarm kuracaktın sen? Anne akşam telefonumu aradım da bulamadım. Şu anda nerede bilmiyorum. Gel bakalım, belki arkasına gitmiştir şuranın. Hmm. Burada kızım. Bir dahakine telefonuna dikkat et. Tamam anne. Anne saat sabahın altısı. Evet kızım, baban erken gitmemiz, gitmemiz lazımmış söyledi. Yani gitmemiz lazım olduğunu söyledi. Hadi al bakalım bavulunu. Yürü gidiyoruz. Anne dur, daha yeni uyandım. Daha bir kahvaltı falan da yapmadım. Sabah sakarlıkları işte. At şu, şu telefonu şuraya. Ben bunu nasıl taşıyacağım ya? Kocaman. Her neyse. Yeah. Uh, uh. Hayatım sen bir tek bu şapkayı almışsın. Evet canım. Bir de ben şimdi gidip yemek alacağım. Tamam canım, bekliyorum. Ah, günaydın kızım. Ah, hayır. Ah, günaydın baba. Bunların hangisini alayım? Şu fıstığı alayım. Hmm, galiba soslu mu? So ha, bu sossuz. Bak olur. Neyse. Bunu gece biliyordur. Elma alayım. İki tane kemik. Bir adet de su. Suyu bir tek geceye aldım. Neyse bari şunları götüreyim. Evet kızım. Soslu mu sossuz mu bilmiyorum ama senin çantanı doluşturacağız. Al bakalım suyunu, bu suyu senin için aldım. Evet babası, al bakalım taşı. Hı? Ben neden taşıyorum ya? <laughs> Baba. <laughs> Çünkü tek erkek sensin. Her neyse tamam. Her neyse kızım, hadi gel biz de gidelim artık. E, tamam anne. Bir saat yolculuk yaparlar ve en sonunda yazlığa ulaşırlar. Ah, evet geldik. Şunlar da düşmüş.
Hı. Bu sefer dışarıda mı kalacağız? Dışarısı mı? Yok ya. Kızım bu arada senin odanın aynısını bu yazlık eve yaptırdım. Hadi geçin. Gidelim. Kızım istersen git başkalarıyla tanışabilirsin. Evet kızım git birazcık dolaş. Zaten burada bir sürü villa var. Ve burada bir sürü çocuk var. Eh, tamam o zaman. E, ama ben şunu bir de telefonum nerede benim? Telefonumu da alayım ben baba. Bir iki dakika sonra. Evet, ilacım nerede? İlacımı içeyim. Tamam, birazcık içtim. Baba sence ilacımı yanıma alayım mı? Kızım tabii ki de al. Ya fazla polen olursa nefes alamazsın. Evet kızım, kesinlikle bu ilacı yanına alıyorsun. Tamam annem. Tamam, suyumu içtim. Şimdi çantamın içine koyayım eşyalarımı. Bir adet telefon. Bir adet ilaç. Bir adet tarak. Tarak koymaktan vazgeçtim. Hemen takayım. Hı. Alayım şunu da. Artık en popüler kız benim. <laughs> Bad girl. Her neyse bu kadar şaka yeter. Artık gideceğim. Hey, şarkısız yapamam. Hey, hayır diyorum size. Yanımıza başka kişi almayacağız. Hey, her istediğini kendin yapamazsın. Ben bu grubun başkanıyım. Başkanı falan değilsin. Sadece kendini öyle zannediyorsun. Evet, bizi buraya bu gruba aldın ve şimdi de yanımıza başka kişi almaya izin vermiyorsun. Evet, gerçekten yanımıza artık yeni kişiler almalıyız. Kaç yıldır böyle duruyoruz ya. Evet, gerçekten ben de katılıyorum herkese. Bu nasıl bir iğrençlik ya? Allah'ım ya Rabbim. Ben de katılıyorum tabii ki de. Yeni kişi alacağız. Hem de ilk gördüğümüz kişiye. Evet, hem de bebek bile olsa. Buradan fazla bebek geçmez ama evet öyle olacak. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Evet ya, yeter artık. Bu ne böyle? Ne Şimşek? Canım, sen de mi öyle düşünüyorsun gerçekten? Çekil şuradan Şimşek, göremiyorum senin yüzünden. Hey, ne vuruyorsun bana? Seni bu gruba aldığımızdan beri çok değiştin sen. Evet. İnsanları hep vurup duruyorsun. Vurmaya cüret edemezsin. Hı.
Çekil şuradan. Şimşek gerçekten canım, sen de mi öyle düşünüyorsun? Bana, bana canım demeyi kes. Öyle olsun. Drama queen ya. Sen bir drama queen. Aa, durun durun, oradan birisi geçiyor. Almayacağız gruba. Hmm. Ne oluyor orada ya, aynı ordu gibi. Ah, her neyse. Biri mi geçiyor? Ha? Ah ne kadar güzel bir kız. Hemen onu grubumuza almalıyız. Ah evet, çok güzel oldu bak bu söz. Ah ne kadar güzel bir kız. Hemen onu grubumuza almalıyız. Ha, her neyse ben onu grubumuza çağırıyorum. Ne güzel bir kız mı dedi o? Ben o kızı yollayacağım. Of, kendini bir şey zannediyor. Ah merhaba. Bizim grubumuza katılmak ister misin? Hı? Grubunuz şuradaki grup mu? Ne kadar da büyük bir grup. Her neyse, evet katılmak isterim. Grubun başkanı kim? <laughs> Artık sensin. Ben mi? Hmm. Güzelmiş. Teşekkür ederim. Artık grubun başkanı benim. Ah o değil de ben bunu taşıyamıyorum. Bunu sen taksan olur mu? Yeni tanıştık ama. Hayır hayır sorun yok. Tabii ki de takarım. Taşırım yani. Ay. Her neyse hadi gidelim. İyi iyi. Güzel bir grup buldum. Kızım sana hayır dedi. Kahve çekilir misin? Bak bir de senin bu çantan benim ayağıma gelemiyor. Ben onu Rusya'dan getirttim. Senin haberin var mı? Nereden getirsen getirt. Umurumda bile değil. Ceo, yeni yeni gelen ve grubumuzun başkanı olan bir de böyle davranamazsın. Ne? Grubumuzun başkanı mı? Ama Şimşek. Canım, grubumuzun başkanı hani bendim? Bana canım demeyi kes artık. Of, tamam tamam sakin olun. Kavga yok. Her neyse ben şimdi yeni grubumuzun başkanı olarak, yani grubumuzun yeni başkanı olarak hep sen Ceo susmanı emrediyorum. Hı? Kendini bir şey zannetme. Benim, bizim böyle haklarımıza şey yapamazsın. Çok da iyi yapıyor. Çekil.
Çok da iyi yapıyor. Sen bize aynılarını yapıyordun. Lütfen daha beterlerini yap. Yeni başkanım. Seni çok seviyorum. Hmm. Ha, tamam tamam. Sakin ol. Sarılmana gerek yok. Bana lütfen daha ağır, ceza, ağır cezaları ver. <laughs> Ağır. Ha, her neyse merak etmeyin. Size neler yaptıysa hepsini hep aynı şeyleri teker teker onu geri göstereceğim. Ne? Ben gruptan çıkıyorum. Bize hiçbir zaman gruptan çıkarım, çıkamayacağımızı söyledi. Hiçbir zaman bu gruptan çıkamazsınız. Eskiden öyle emretmiştin. Ne? Sen bunu nereden biliyorsun? Ben bilirim işte. Yürü. Düşün önüme. Tabii ki de canım. Ben de değil mi? Hı, canım. Kapa çeneni. Sana falan <gasps> özür dilerim. Sorun değil. Bu arada ismin ne? Benim Gece. Senin Şimşek. Tamam. Düşsene önüme be. Ah özür dilerim. İyi iyi yürü bakalım. Hı? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ha? Hı. Çantam, çantam. Çekil şuradan. İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin? Bayıldı. İyi misin? İyi misin? Nefes alıyor, nefes alıyor. Çantam dedi, hemen çantasını açayım. Açayım, nasıl bir çantaymış o? Telefonu var, telefonu var. Bu ne ya? Ee, polen ilacı. Polen ilacı. İç, iç, iç. İç. <coughs> Hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim. Rica ederim. Her neyse. Benim şimdi acilen eve gitmem lazım. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Çok güzel bir kızdı. Aa, bakıyorsun be. Neyse ilerleyin hadi.
Videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay. İyi kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.